Ekranların karşısında bizleri izleyen değerli seyircilerimiz, sizler için Türkiye'nin dört bir yanına adım adım gezerek sektörün önde gelen isimlerini sizlerle buluşturmaya devam ediyoruz. Bugünkü durağımız İstanbul Gazi Osman Paşa. Burada Balım Oyun Atölyesi ve kafeye konuk olduk. Yanımızda kurum müdüremiz Sümeyye Hanım var. Sizleri biraz tanımak istiyoruz. Sümeyye Hanım kimdir ve bu serüven sizin için nasıl başladı?
Ben Sümeyye Kalın, otuz dört yaşındayım. İstanbul Beyoğlu doğumlusuyum. Beykent Üniversitesi Çocuk Gelişimi ve Eğitim mezunuyum. Aynı zamanda Montessori eğitimcisiyim. sekiz yıldan beri bu sektörün içindeyim. Birçok özel okullarda ve devlet okullarında ana sınıf öğretmenliği yaptım. Balım Oyun Atölyesi müdüresiyim aynı zamanda.
Vermiş olduğumuz hizmetlerden biraz da bahsetmek istiyorum. Balım Çocuk Atölyesi'nde ve kafede ki ikisini aynı yerde buluşturmuşuz, bir farklılık yapmışız.
Evet.
Burada neler yapıyoruz?
Burada neler yapıyoruz? on iki aydan dokuz yaşa kadar olan çocuklarımıza hitap ediyoruz aslında. E, oyun gruplarımız var. Onun haricinde atölye çalışmalarımız var. E, atölye çalışmalarımızda ahşap boyama, tuval boyama, e, slime yapımı, maske boyama gibi etkinliklerimiz var. E, çocuk yine ebeveynleri gelip e, etkinlikleri bütün e, bizim tarafımızdan malzemeler karşılanıyor. Etkinliğini yapıp evine götürebiliyor. E, en güzeli de bu aslında. Çocuk yaptığı etkinliği, evet, kesinlikle.
Harika, burada yaptığı ürünü alabiliyor.
Küçük yaş gruplarımız işte oyun gruplarımız var. Liderliğinde benim yaptığım. E, bu İngilizce ve normal e, oyun gruplarımız Montessori tabanlı şeklinde ilerliyoruz. E, en güzeli de beş çocuk beş anne oluyor. Yani çok kalabalık değiliz. Herkes ne yaptığını biliyor. Eğitimci de ne verdiğini biliyor çocuğa. E, onun haricinde özel günler, e, doğum günü olsun. Hatta bazen e, anneannelerimiz falan böyle kısır günü de yapabiliyorlar. E, torunlarının yanlarında gidip. Çünkü oyun alanımız olduğundan dolayı rahat bir şekilde çocuk burada kendini ifade edebiliyor.
Kesinlikle ve aslında onlar da o oynarken içleri rahat bir şekilde oturabiliyor.
Evet, evet. Buranın e, şu avantajı da var. Yani herkes her şeyi e, görüş açısı açık olduğu için e, kimsenin aklı çocuk anneyi görebiliyor. E, anne de çocuğu görebiliyor. Yani genelde e, oyun gruplarının amacı her zaman şudur. Hani çocuğu biz anaokuluna hazırlıyoruz. Anaokulda ilkokuludur ya.
Evet.
E, oyun grubunda çocuk aslında bırakılmadığının hissiyatını vermiş oluyor.
O da güven duygusuyla devam edebiliyor iki taraf için.
Evet.
Peki son olarak izleyicilerimize neler söylemek istersiniz?
E, tabii ki de e, çocuğum aynı zamanda eğlensin, aynı zamanda öğrensin, e, küçük kasları gelişsin veya e, kaliteli vakit geçirsin diyen bütün ailelerimizi, bütün çocuklarımızı bekliyorum.
Çok güzel vermiş olduğunuz değerli bilgilerden dolayı çok teşekkür ediyoruz. Başarılarınızın devamını dileriz.
Teşekkürler, sağ olun.